Merhabalar, ben Erkan Ağaslan. Bugün sizlere bundan sonraki paylaşacağım videolarda eğitimin daha başarılı olabilmesi için temel R ayarlarının nasıl yapılacağını ve benimle aynı ekranı nasıl sizin de ayarlayacağınızı bahsedeceğim. Bunu tarif edeceğim. Çünkü benimle aynı ekrana sahip olursanız eğer benim bütün yazdığım kodları ve çalıştıracağım fonksiyonları aynı şekilde sizler de alabilecek ve eş zamanlı olarak eğitime katkı sağlamış olabileceğimi düşünüyorum. Bu nedenle hep birlikte R'ın temel ayarlarını ben de göründüğü gibi nasıl yaptığımı kısaca bahsedeyim. Öncelikle ekranı çok yoran bir görüntüden ben her zaman uzak durmayı sevip koyu renklerle çalışmayı tercih ediyorum. Bunun için Tools'tan Global Options'a geliyorum ve buradan Appearance var. Görünüme gelip aşağıda Tomorrow Night Bright'ı seçtiğimde ekranın bir anda koyu bir moda geçtiğini göreceksiniz. Daha sonra daha sonra Pane Layout'a geldiğimizde ben konsol çıktılarını sağ aşağıya, Source kısmını sol tarafa, Environment'ı sağ tarafa ve Package Viewer'ı da sol alta atıyorum. Bunların yerlerini buradan değiştirebilirsiniz. Bakın sırayla menüler görünüyor zaten. Ee, bunu da bahsettikten sonra bir diğer klavye kısa yolu olarak da e, benim chunk'lara atadığım temel e, kısa yollar var. Bunlar e, chunk'ı oluşturma ve chunk'ın tamamını bir anda çalıştırmaya yönelik aslında iki kısa yol. Bunun için Tools'a girip Modify Keyboard Shortcuts kısmına gelip aranan kısmına chunk yazdığımda buradan ben Insert New Chunk'ı MacBook kullandığım için Command dört yaptım ve Execute Current Chunk'ı da Command üç yaptım. Sizde bendeki Command'in karşılığı alt olması lazım Windows bilgisayarlarda. Windows'larda üç ve dört rezerve edildiği için bunları e, isterseniz e, zannediyorum üç rezerve edilmiş. Command dört ve altı şeklinde değiştirip chunk'ların tamamını çalıştırma ve yeni chunk girmeyi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bunları oluşturduktan sonra e, zannediyorum aynı ekran çıktılarıyla birlikte çalışabiliyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.